Ne bu? Ne bu? Çıkarın beni buradan! Ay! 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 Ay, çıkarın buradan beni! Ne işim var benim burada?
Hayır efendim. Sihirlerini alsak da, seni yok etsek de bir şey bilmiyoruz.
Neymiş o?
Belki oradan gelirken Faruk'a göz kulak olsun diye kopyanı orada bıraktın. Aslına da kopyana da kesinlikle güvenmem. Bundan böyle kopyaları bile gözümüzün önünde olsun Periliçe kızım.
Aklına bin yaşa nineciğim. Haklısın. Aşk acısıyla dönen bu kopya hanım orada inatla Faruk'a hayatı zindan etmek için bir kopya bırakmış olabilir.
Şimdi sen de sihirsizsin, sen de. Birbirinize bakıp eğlenin. Biz Periliçe kızımla biraz bahçeye çıkıyoruz.
Hadi çıkalım nineciğim.
Hadi çıkalım çiçeklere.
Eğlenilmiş. Eğlenilmiş. Siz dönün de eğlenin. Gittiler. Hazır mısın? Hazırım. Yani şimdi sen ben mi olacaksın? Evet. Şimdi sana bütün sihir güçlerini geri vereceğim. Sana borcumu ödeyip sihirlerini kaybetmiş zindandaki dev pakize olacağım. Beni affedecek misin? Dora'da olsam, gölgede olsam, bir kadına bağlanamayacak bir aşk manyağına tutulduğumu anladım. Seni affetmez miyim? Ah! Oh be! İşte özgürlük buna derler. Yaşamın en kıymetli şeyi. Kendine iyi bak. Dikkat et. Siz de. İkinize de teşekkürler. Öpücükler.
Karar verebildiniz mi?
Verdik yavrum. Verdik kızım.
Ne alırdınız? Buyurun.
Hanım ne alalım?
Biz en iyisi iki çay alalım Ethem Bey.
İki çay. Tamam, iki çay.
İki çay. Peki, o zaman menüleri alayım ben.
Buyurun.
Hemen getiriyorum.
Bu gece dolunay var. Bakalım nene yuvasına döndüğünde ve o sihirli asasını eline aldığında gücünü toplamak için senin görünmezleri göremeyeceğini ve olacakları sezemeyeceğini hatırlayacak mı? <laughs> Seni takipte tutmam lazım. Olacakları görememen lazım. Ne güzel. Peri sesimi duyamıyorsun. Yaptıklarımı göremiyorsun. Betüş! Betüş! Betüş!
Çaylarınız geldi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz olursa bana seslenin olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Çaylar da fincanda geldi bey.
Ne olsun? Bu sefer de fincanla içelim. Ne olur?
İçelim de nasıl çıkacağız?
Hı. Ne olacak? Çıkarız ya. Ne var?
Nerelere çekildi bunlar? Ay ne bileyim, hiç etrafta çıt yok. Pakize de ortalarda yok. Keşke Faruk'un peşinden gitmemiş olsa. Gitse üzüldüğüyle kalır. Kendi bilir. Ah, keşke sen bu hataları yapmasaydın da, ona kazık atmasaydın da, şimdi onun çekeceği acıyı sen çekmeseydin. Keşke kendini kopyalarken bana hislerini vermeseydi de o ayran gönüllüye aşık olmasaydım.
Niye bağırıyorsun yine gece gece?
Periliçem bağırmıyor ki. Ağlıyor işte.
Niye ağlıyorsun?
İşte gene Faruk'u hatırlamıştır.
Şimdi daha rahat hissedersin.
İçinden ağlamak da gelmez.
Evet, daha iyiyim.
Pakize bana bak. Sen bize yaptığın şu sihirleri düzeltecek misin, düzeltmeyecek misin?
Hangi sihirleri?
Asam hala görünmezleri görmüyor. Benim de sezgilerim zayıf.
Ben buradayım. Benden başka kötülük yapan yok. Ondan göremiyorsun, sezemiyorsun hiçbir şeyi.
Hayır efendim. Dışarıda bir yerlerde kopyam var mı diye kalbime sordum. Ne evet cevabı geldi ne de hayır. Asamdan da bir işaret yok. Sen ne bana, ne Periliçe'ye, ne Betüş'e, ne de ötekilere yaptığın sihri düzeltmedin.
İyi. Bana sihirlerimi 5 dakikalığına geri verin, düzelteyim.
Periliçe kızım sakın. Bu gece dolunay. Ben her dolunayda sihirlerimi geri alırım. Yadigarımı da geri alır. Sakın. Bu gece yuvamdayım. Yarın buradayım. Sakın ha buna kanmayın. Sakın.
Kanmam nineciğim, merak etme.
Seni üzerlerse haber ver, hemen buradayım.
Tamam, haber veririm nineciğim. Gel seni geçireyim.
İnsanoğlu bile gün gelir kendisine acımayana üzülmemeyi öğrenir. Kötü bir perisin. Kötü bir fani adam için gözyaşı döküyorsun. Dökme değmez. Ömrün sonsuz olsa bile aldığın her nefes kıymetli.
Aslında bu nene iyi kadın galiba, ha? Bilmiyorum. Ben hala asıl Pakize gibi hissettiğim için onu sevemiyorum. Ben Faruk'u seviyorum.
Bak ağlayamıyorum da artık.
Şu güzelliğe bak.
Bakılmaz mı? Gerçekten çok büyüleyici.
Gör işte. Perileri bile sihirleyen bir gücü var onun.
Peri ninem, sen niye orada yaşıyorsun diye sorsam bana kızar mısın?
Bilakis sevinirim. Birinin aklına sormak geldi diye. Ben yengeç burcuyum. Benim her şeyim ay.
Evet öyle.
Sen de şanslısın. Balık burcusun. İki yuvan var. Biri Jüpiter.
Biri Neptün.
Onlara buradan bakmak değil, onlarla el ele yaşamak lazım. Peri de olsak, fani de. Ayrıca birilerini sihirleyin. Olur olmaz çocuklara yalan yanlış ay dede masalları anlatmasınlar. Ay kadındır, anadır, dişidir. Güneş kraldır, babadır.
Bunu bana verdiğin bir görev olarak kabul ediyorum nineciğim. Ne zaman böyle bir yanlış bilgilendirme olsa hemen düzelteceğim.
Hadi ben kadınları, anaları, halkları yöneten yuvama gidiyorum. Yarına görüşürüz.
Sihirli yolculuklar, sihirli geceler nineciğim.
Sana da güzel kızım.
Bakar mısın güzelim?
Buyurun.
Biz hesabı alalım mı?
Hemen getiriyorum.
Peki.
İki çay vardı değil mi?
İki çay.
6 lira. Ay keşke hesap götüreceğime bizim ikramımız olsun da alt tarafı iki çay deseydim. Şimdi desem bu sefer de acıdığımı düşünüp incinecekler, olmaz ki.
Herkes beni vicdansız zannediyor. Oysa ki benim de bir vicdanım var. İşte şimdi şu parasız gözüken zavallı adamcağıza ve karısına yardım edeceğim. Evet, yardım edeceğim. Bütün faniler için hazırlanan şans oyunlarının en büyük ikramiye kuponları elime gelsin. Ve ben satıcı olayım.
Hanım, 50 kuruşun var mı?
Olacaktı be.
Ver. Ver de bahşiş bırakalım.
Vereyim vermesine de eve nasıl döneriz? Otobüs parası ayırmıştım bunu bileti almak için.
Yürürüz. 40 yılda bir geliyoruz kafeye. Bu akşam da eve kadar yürürüz, ne olur. Hem yürümek iyidir, sağlıklıdır. Değil mi?
Seni mi kıracağım yeter mi?
Tamam.
Bugün de yürüyelim.
Yürüyelim ya. Buraya bırakıyorum değil mi?
Tamam. Şimdi gelip alırım.
Ah, iyi akşamlar amcacığım. Kusura bakmayın ama kafeye satıcı alamıyoruz.
Ya ben iş için gelmedim kızım. Dışarısı çok soğuk. Bir sıcak çay içecektim. Sonra çıkıp otobüs bekleyeceğim.
Öyle mi? Buyurun buyurun kapatalım da üşümeyin daha fazla o zaman. Kusura bakmayın öyle söylediğim için. Yani aslında daha önceden alıyorduk ama sonra işte insanları biliyorsunuz, iyisi var, kötüsü var. Birisi satıcı kılığında girip hırsızlık yaptı. Ondan sonra da böyle bir önlem aldık.
Aman ne kadar kötü. Ama ben kuralları biliyorum çok şükür. <laughs>
Tamam, buyurun. Geçin, ben çay da değil mi? Getireyim çayınızı.
Evet çay. Çok teşekkür ederim.
Hesabınızı da alayım. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere çaylarınız benden.
Ah be kızım, biz emekli insanlarız. Çoluk çocuk torun. Bu gibi yerler bize lüks. Bir daha nerede? Hadi bakalım.
Ethem Bey, ben bir tane kazı kazan alabilir miyim?
Ama kız ne dedi? İçeri girmek yasak dedi. Adam girdi.
İzin alırım.
O bir.
Zaten cebimizde kaldı 2,5 milyon para. İçime doğdu, ne olur alayım.
Bir al.
Bakar mısınız hanımefendi?
Buyurun.
Az önce aslında satıcı almayacağım içeri dediniz ama aldınız. Müsaade ederseniz ben beyefendiden bir tane kupon almak istiyorum.
Tamam, bir seferlik alın bakalım.
Bunlardan alacağım. Kaç lira?
1 lira. Buyurun.
10 lira.
Sihir yapsam ama fanilerin kaderlerine müdahale edemeyiz ki, yapamam.
İşte 100 lira. Bir 10 daha. Tüh, 25.
Evet Ethem Bey, etti 2 tane 100.
2 tane de 10 lira var orada.
Ay bir yerde yanlış mı yaptım ne?
Ne oluyor lan? Ne oluyorsun?
Ben heyecandan bakamıyorum bey. Sen bak.
Evladım, bizim hanım hipermetroptur. Ben de gözlüğümü çıkar şunu buraya. Şuna bakar mısın evladım ne olursun? Bir bak bakayım, doğru mu?
Kazandınız! Kazandınız! Kazandınız!
Kazandık mı?
Bakayım.
Kazandık mı? Biz hayatımızda böyle bir şey görmedik.
Ay tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ay çok teşekkür ederiz.
Ay tebrik ederim. Çok çok tebrik ederim.
Ay çok teşekkür ederim efendim.
Gerçekten inanamıyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben de ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum.
Ay inanılır gibi değil.
Ay çok tebrik ederim.
Ay inanılır gibi değil. Vallahi ben size ne versem bilmiyorum ki. Ne yapsam bilmiyorum.
Ben idareden zaten komisyonumu alıyorum. İyi bir dileğiniz, hayır duanız yeter bana.
Her zaman. Bir dakika. Ben size bir telefon yazabilir miyim? Telefonumu yazayım. Ne olursunuz bizi arayın. Biz her zaman evdeyiz.
Olur, mutlaka ararım.
Teşekkür ederim.
Ararım.
Buyurun.
Aslında satıcı içeriye almak yasak dediniz ama aldınız. Biz de hesabı ödedik, kalkacaktık. Bu kuponda 100.000 lira var ama benim cebimde kalan sadece 1,5 lira. Bunu da sana uğur parası olarak vereyim kızım.
Ay çok teşekkür ederim. Ne kadar sevindim bilemezsiniz. Bunu hep saklayacağım. Bu benim kafemin uğur parası olacak.
İnşallah.
<laughs> Buyurun kuponunuzu da alın. İnşallah çok güzel güle güle harcayın.
İnşallah.
Buyurun ben sizi geçireyim. Güle güle iyi günlerde harcayın
Sağ ol.
Teşekkürler.
inşallah.
Hayırlı işler.
Size
Çok teşekkür
Hayırlı işler.
de iyi akşamlar.
ederim.
Hoşça kal. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Geç hanım geç.
Güle güle.
Geç. Hadi.
Güle güle. Güle güle.
Hoşça kalın. Hayırlı işler.
Ay, buyurun rahat rahat için çayınızı.
Sağ olun.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Ay.
Periliçe!
Efendim Peri nineciğim.
Şatoda her şey yolunda mı? Pakizeler rahatını bozmuyor değil mi?
Burayı merak etme sen. İkisi de mışıl mışıl uyuyor. Sen iyi misin?
Ben güzelim Dolunay'dan bütün güçlerimi aldım. Asam da aldı. Şimdi senin, Betüş'ün, Dudu'nun, Eda'nın, hepinizin Pakize'nin sizden azalttığı sihirlerinizi geri vereceğim. Sabaha da oradayım.
Sağ ol Peri ninem. Bir tanesin sen.
Sizler de benim bir tanelerimsiniz. Hadi bakalım, senden başlıyorum.
Bilge ellerine sağlık.
Hadi, şimdi sıra ötekilerde. Sihirli geceler.
Sana da Peri ninem.
Sihirli geceler kızım.
Sihirli gecelerde. Neredesin anne?
Kafedeyim. Ay dur hemen pimpiriklenme. Yavuz salonda uyuyakaldı. Ben de fırsat bu fırsat toprağı tembihledim. Onu bir gidip göreceğim dedim.
Anne, dediğin gibi kafede yalnızım. Seninle lavaboda falan buluşamam. Kapıdan gelsene.
İyi tamam öyle yapayım. Zaten kıyafetim de öyle günlük kıyafetlerim. Şöyle toplum içine çıkacak böyle bir kıyafet giyeyim de geleyim. İyi geceler kızım.
Ah, iyi geceler anneciğim. Hoş geldiniz.
Sana bir sürpriz yapayım dedim.
Ay, çok iyi yapmışsın. Geç şöyle köşeye de oturalım anne.
Ay ne güzel olmuş burası böyle. Ay pırıl pırıl tam benim kıyafetime göre. Bu adam niye bana böyle tip tip bakıyor?
Çok normal anneciğim. Herkes bakar. Ne bu kıyafetin böyle gece kulübünden fırlayıp gelmiş gibi? Burası gayet mütevazi bir kafe, bilmiyor musun? Ne bu halin?
Ay ne varmış halimde canım? Ben öyle hanım hanımcık giyinemem. Ayrıca bu vücuda da öyle emekli memur kıyafetleri olmaz. Onları Perinine ile Periliçe giyiyor zaten. Ay bu gene tip tip bakıyor. Sen artık buraya satıcıları da mı alıyorsun?
Anne, o adam buraya bir şey satmak için gelmedi. Soğukta üşümüş, ısınmak için bir bardak çay içmeye müşteri olarak geldi. Ayrıca biraz evvel çok ihtiyacı olan bir aile onun sayesinde büyük bir ikramiye kazandı.
İyi, bana ne?
Anne, sen dua et, sadece öyle bakıyorlar. Yani şu masadakiler kalkıp gelebilir. Aa, ne kadar genç anneniz var sizin diye sorabilir.
Ay desinler canım. Genç anne oldum derim. Ayrıca derim demem. Kime ne? Onlar beni zaten olduğum gibi görüyorlar.
Ay bu tip tip bakıyor gene. Şuraya geçeyim de onunla göz göze gelmeyeyim.
Geç geç. Neyse, biraz normal şeylerden bahsedelim istersen. Nasıl gidiyor evde hayat? Herkes iyi mi?
Yavuz'da bir şey var.
Aa, ne gibi bir şey var?
Paylaşmadığı bir sıkıntısı var.
Yok canım. Yoktur öyle bir şey. Nereden çıkarıyorsun anne?
Ayol onun bu saatte uyuduğu görülmüş müdür? Bak anlat bana. Benim gözümden bir şey kaçmaz. Sen bir şeyler biliyorsun.
Ay anne, diyelim ki biliyorum. Yani bildiğim her şeyi sana anlatmak zorunda mıyım?
Bildiğin her şeyi öğrenirim. Zaten Sadık da bir düşünceli, bir sıkıntılı filan. Bak anlat bana. E ben senin annenim. Hadi kızım. Anlat. Anlatmazsan ben öğrenirim.
Anne ne yapıyorsun? Anlatmayacağım.
Tembihli misin? O şapşal kocan anneni anlatma filan mı dedi? Zaten Yavuz da kredi alacağım filan diyordu. Konu sessiz sedasız kapandı. O Faruk denen adam da kayıp. İş para derdi mi var bunların? Ayol adama niye öyle bakıyorsun?
Aa, anne.
Ne?
O adam. O adam değil. O adam Pakize hala.
Pakize mi?